Bir kış günü Akdeniz'den selamlar. Emre Kılınç'ın golüyle Alanya'dan 1-0 dönen Galatasaray'ın içi ısındı. Şampiyonluk yolunda bazı maçlar vardır, çok kritiktir. O maçı alacaksın. Aldılar işte. 1-0 gibi gözükse de, kısır bir maç olarak gözükse de iyi bir sonuç Galatasaray adına. Oyunu falan geçiniz. Maçın yorumunu daha sonra yaparız. Bakın şimdi. Bu sonuç Galatasaraylıları mutlu eder. Liderlik devam eder. Fark korunmuş olur. Alanyaspor devreden çıkar. Takım bu galibiyetle rahatlar. Galatasaray bu sonuçta belki de haftanın en karlı takımı olarak çıkar. Maçta bazı önemli pozisyonlar da vardı. Penaltı gibi. Verilen verilmeyen sarı kartlar gibi. VAR'ın uykuda oluşu falan gibi. Bunlar da çok önemliydi. Onları da anlatacağım ama en önemlisi, bu maçın en önemli noktası Fatih Terim'in değişimiydi. Terim son haftalarda ben yaptım oldudan vazgeçti. Aklın emrine girdi, doğruyu buldu. Ben de bu sefer Fatih Terim'i kutlamaya başladım. Konuşmaları falan yumuşadı Terim'in. Konumunun ve deneyiminin hakkını vermeye başladı. Aranan Terim işte bu. Olması gereken Terim işte bu. Alanya'da sahaya çok iyi bir takım sürdü. Çok da akılcı bir taktik uyguladı. Top bende kalsın demedi. Galatasaray kendi oyununu rakibe kabul ettirir deyip şuursuz bir baskıyı rakip kale önünde kurmadı. Adamlar rakibin üstüne gitmedi. Orta sahasını güçlü tuttu. Topu gezdiren, topla gereksiz oyalanan, zaman kaybeden, böyle alışkanlıkları olan futbolcuları kenarda tuttu. Ve Belhanda'yı oynatmadı. Kontrataklarla ileri ucuna topu çabuk aktardı. Orta alanı topsuz geçti. Arda'yı da bu oyunun kontrolü için takıma koydu. Allah'ı var, Arda da bu maçta çok iyi oynadı. Belki oyunda topla çok gözükmedi. Çünkü Arda'nın genel yapısı futbol oynarken topla fazla oynamak, rakibin arasına girip çıkmak. Bunları yapmadı. Arda savunmasına kadar geri gelip sokulup atakları kesti. Topu çabuk ve iyi kullandı. Bu tarz oyuna, şimdi bak başka bir şey konuşacağım şimdi. Bu tarz oyuna fikir fakiri olanlar ya da Türkçesi kıt olan yorumcular Galatasaray topu rakibe bıraktı diyorlar. <laughs> Bu son derece yanlış bir tanımlama. Hiçbir takım topu rakibe bırakmaz.
Futbolun temasında, anasında, fikrinde böyle bir şey yok. Topa sahip olmak ister her takım. Ama nasıl sahip olacaksın? Sahip olduğunda neler yapacaksın? Bunlar çok önemli. Topu rakibe verdi denmek futbol literatüründe olmayan bir şeyi kullanmak demektir. Galatasaray topu rakibe vermedi. Bu nasıl ahmakça bir tanımlamadır ki söylüyorlar. Top rakibe verilmez. Verirsen nasıl alacaksın? Söyleyin bakalım bana. Verdin topu rakibe, nasıl alacaksın? Ya rakip topu oyun dışına atacak, ya rakip topu gol yapacak, sen de topu rakipten alıp oyuna sokacaksın. <laughs> Bu salak ifadeyi şiddetle protesto ediyorum. Her takım topa sahip olmak ister. Topu kazanmanın tek yolu da mücadele etmektir. Eğer sen takım olarak rakiple mücadele edebiliyorsan o zaman taktik uygulamanı da sahada gerçekleştirirsin. Terim de Alanyaspor maçını kazanmak için aklın yolunu seçti. Rakiple mücadele etti. Gücünü bütün sahaya yaymadan deplasmanda oynuyor ve de karşındaki rakip Alanyaspor topu çok iyi kullanan, topu gezdirerek gole kavuşan bir takım. Fatih ekonomik kullandı gücünü, rakiple iyi mücadele etti, kazandığı topları gevelemeden ileriye aktardı. Yani orta alanı havada geçti. Maçı tek golle kazandı. Amacına ulaştı. Doğrusu buydu. 18. dakikada. Şimdi örnekleriyle anlatalım bunu. Yedlin'in savunmadan Emre Kılınç'a yolladığı uzun pas iki hamlede gol oldu. Emre bir vurdu döndü rakipten, bir daha vurdu gol oldu. Bakın daha neler neler vardı. Muhammed'in Onyekuru'ya attığı aynı Yedlin'in Emre Kılınç'a verdiği gibi Muhammed'in de Onyekuru'ya uzun pası adrese teslim gitti o da ama bizim sarı kafa oyunu değerlendiremedi. Bayram'ın soldan girip çizgiye kadar inip yaptığı ortayı Onyekuru ve Muhammed gole çevirebilse ki top biraz bel hizasında geldi, ikisi de ayarlayamadı kendini. Fark açılırdı. Galatasaray çok pozisyon yakaladı. Onyekuru biraz becerikli olsa ki olamıyor. Son vuruşlarda amatör olmasa ki olamıyor. Muhammed'in şansı yardım etse, hakem penaltıyı verse, yapsa, etse, olsa böyle yorum yapılmaz. Bu ülkede taraftar kendi takımının penceresinden maça bakıyor. Ve böyle olunca da gerçekleri görmüyor. Hep nalıncı keser gibi kendine yontuyor. Alanyaspor da çok şanssızdı. Bunu da görmek lazım. Salih Uçan'ın direkten dönen topuna Muslera hamle bile yapamadı. Sağa baktı kaldı. Bakar'ın ve Tayfur'un kalenin dibine kadar girip vurdukları şutları Muslera kale çizgisinden çıkardı. Ve ikinci yarı Alanyaspor gol için çok yüklendi.
Galatasaray'ın başarısı iyi mücadele edip açık vermemesiydi. Çok adamla kalesini savundu. Oynayanlar Etebo, Fernandes ve Arda daha çok alan daraltan bir görevle savunmalarına yakın oynadılar. Oyunu çirkinleştirmeden kendi yarı sahalarında rakibi boş bırakmadılar. Alanyaspor sadece Efecan ve Tayfur bindirmeleriyle sağ kanattan işleyebildi. Burada Mubadye boğuldu. Erkan ve Davidson yol bulamadılar. Babacar dolandı durdu. Galatasaray savunması ona top vurdurmadı. Galatasaray'ın başarısı bunlardan kaynaklandı. Terim akıllı oyun kurgusu, mücadele gücüyle maçı 1-0 kazandı. Galatasaray şampiyon olursa bu maçın önemi çok daha büyür. Futbolda strateji tayini o kadar kolay değil. Bütün iş teknik direktörde. O planlayacak bunu. Ama onun planını uygulamak da sahadaki futbolcuların işi. Galatasaray bunların hepsini doğru yaptı, maçı kazandı, döndü. Temiz Alanyaspor'un başarılı hocası Çağdaş Atan bu maçta verdiği taktikle kaldı. Oyuna hükmedemedi. Müdahale edemedi. Şimdi gelelim ince işlere. Maçın kritik anları da vardı. Muhammed'in maçın başında direkten dönen topu <laughs> varsın dönsün. Bunun etrafında fırtına kopartılıyor. Muhammed'in taç çizgisine yakın yerden kendine yarattığı pozisyon alkış alır, takdir alır, övgü alır. Santrfor oraya kadar pres yapıp topu kazanmışsa, Kolker denen bir rakibin sağından atıp solundan geçmişse, bu güçlü bacakların golün emrinde oluşudur. 30 metre top sürüş. Bu çok önemli. Galatasaray'da Diagne ve Falcao oynarken bunları göremiyorduk. Onlar bunu yapamıyordu. Muhammed'in bu becerisi, mükemmel vuruşu, kıl payı direkten dönüyorsa eleştirmenin manası yoktur. Topu Arda'ya vermeliydi lafları falan hikaye geçiniz. Her santrfor o topu aldı mı kaleye gider ve golü atar. Muhammed de bunu yaptı ama şansı yaver gitmeyince top direkten döndü. Klas bir vuruştu, şansı yardım etmedi. Arda'ya topu aktarsa ağır Arda o topa yetişemezdi. Arda'dan önce rakip oyuncunun ve kalecinin alması daha muhtemeldi. Onyekuru'ya gelince penaltı pozisyonunda rakip Umut topa hamle etti ve dokundu. Bu arada biraz da Onyekuru'ya temas etti. Şimdi Onyekuru yere düştü. Galatasaraylı penaltı diye ayağa kalktı. Aynı pozisyon güçlü Muhammed'e olsa o dokunuşla kendini yere atar mıydı, atmaz mıydı? Ki bunu da düşünün. Ayrıca hakem penaltıyı verse kimse de itiraz etmezdi. Çünkü çok ilginç, sınırda bir pozisyondu. Rakip Umut topa değdi. Onyekuru'ya hiçbir şey yapmadı ama bir çarpışma oldu.
Bunu penaltıyla yorumlamak biraz ağır gibi gelir bana. Yalnız VAR'ın müdahale etmesi şarttı. Çok kritik bir pozisyondu. İncelenmesi, süzülmesi zordu. Zorbay Küçük, hakem Zorbay Küçük bir daha gidip ekrandan bu pozisyonu incelemeliydi. Ama ekran görüntüsü de onu aldatacaktı. Bakarın Luyindama'ya uzanan ayağı da sarıdan çok kırmızıydı. Havaya çok kalkan ayak aralayıcı olabilirdi. Ama kafanın inişi de ayağın kalkışı da gene sınırdaydı. Her ikisi de hamleye müsaitti. Galatasaray Alanya'dan ummadığı kadar rahat bir galibiyetle döndü. Bu çok önemliydi. Terim şampiyonluğa adeta göz kırptı. Çok eleştirdiğim Terim'i bu kez kutluyorum. Galatasaraylıların umudu arttı. Haydi hayırlısı deyip önümüzdeki hafta maçlarını yine canı gönülden takip edeceğiz. Galatasaray'ın yaptıkları giderek düzeliyor. Ocak transferinde de alınan futbolcularla biraz daha güçlendiği belli oluyor. Hoşça kalınız.